Bayağı uğraştım yani. Kesmekte bayağı uğraştım. Böyle gözüküyor şu anda. Ve ben çiğ şey sevmediğim için, domates sevmediğim için domatesleri doğrarken o kadar çok midem bulandı ki. Neyse. Bu yemeğin adı tas kebap ve en altında ince ince kıyılmış et var ki biz burada sizin işte hazır dönerlerini kullanıyoruz. O var. Biraz zeytinyağıyla kavurduk. Sonra tuz, karabiber ve zerdeçal ekleyip kavurup tekrar bir karıştırıp yaydık. Sonra yaydım. Şimdi yapılışını <laughs> öğretiyorum size. Sonra soğanları koyduk. Sonra patatesleri koyduk. Sonra patatesin üstüne tuz, karabiber ve zerdeçal koydum. Sonrasında da domatesleri koyduk ve bir bardak su ekleyip ağzını kapattık ve yaklaşık yarım saat 40 dakika pişirdik. Sonrasında da eğer istiyorsak sulu olmasını, ki ben çok istiyorum. Ben yaklaşık hani üstüne gelmeyecek kadar ama hani neredeyse gelecek kadar, şu kadar falan döktüm su ve sonrasında da bayağı bir pişirdim yani. Yani pişene kadar aslında da siz yine de bir tadın, ne kadar pişirdiğimi hatırlamıyorum. Sonrasında da işte suyu eksilmediği için, kapağını kapattığım için altını açtım. Altını en fazla da değil de yine de en fazlanın azıcık kısmını da açtım. Şunu açtım ve şunun adını unuttum. Açtım ve biraz suyunun eksilmesini bekledim ve yemek hazır oluyor. Bu şekilde yemeğin yapılışı. Şimdi gelin tadalım. Burada ışık kötü ama yapacak bir şey yok. Şimdi kendime koydum. Deneyelim. Şöyle her şeyinden alayım. Ben sol elimi kullanamıyorum çatalla, neyse. Hı. Bismillah. Çok iyi olmuş. Of. Gerçekten çok güzel olmuş. Tuzu yerinde bence. Ve normalde bunun üstüne limon sıkarak da yiyoruz da ben şu anda üşendiğim için limon sıkmadım. Yani zaten çok kolay bir şey. Sadece doğraması vakit alıyor. Onun dışında zaten anlattım yapılışını. Sizi çok seviyorum. Umarım denersiniz yani. Çünkü kolay bir yemek zaten. Bu arada eğer bunu bugün yani cumartesi günü yüklersem de bilin ki yarın yani pazar günü iki tane video geliyor. Uzun video. Bir tanesi daha uzun 30 dakika. Diğeri daha kısa. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.